Çengel, Yaren Yıldırım. Beli bükülmüş ihtiyar evlerin sessizliği örtüyor üstümüzü. Merdiven altlarına gizlediğimiz ağıtlar artık saklı. Paslı çivilere astığımız fotoğrafların yarısı katlı. Kenar mahallede uyuşmuş bedenlerin mırıltıları bir çığlık. Bir isyan yükseliyor dağlarda. Son düzlükte sorulan sorularla kalıyoruz çengelde kalan son duygularla. Rüzgar doldurduğumuz avuçlarımız tozla değil hüzünle doluyor. Poyraz tek seferde nefes kesiyor. Perdelerin sakladığı evlerde yıldızlara hasret kalan sakinler, nefesi kesilen kalpleri bakışlarıyla dağlayan bedenlerdi. Onlar bu faninin acizleriydi.